Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benimle bir gün vlog çekiyoruz. Bir günü akşama kadar benimle geçirmek isteyenler izleyebilir. Şu an evde değilim, evden çıktım. S G K'ya gideceğim. Dün YouTube'un vergi işlerini halletmiştim. Bugün de S G K'ya varacağım. Bağkur işlerimi halledeceğim. yirmi dokuz yaşında alt... <laughs> Konuşamadım. yirmi dokuz yaşın altında olduğum için devlet beni genç girişimci olarak adlandırıyor. Öyle görüyor ve bir yıl Bağkur'umu devlet yatırıyor. Ve videolarda sürekli, hani canlı yayınlarda sürekli karpuz şey patladı, hani top öyle şeyler patladı. Bir kilo da lastik aldım. Paraya kıydım yine arkadaşlar. Şu an vakit geçmediği için berberimin yanına gidiyorum. Şu an S G K'dan gelecek maili beklediğim için şu an berberin yanına varıyorum. Hadi bakalım bir varalım, ne yapıyor berberimiz. Dükkanı açtıysa eğer de açmadıysa yapacak bir şey yok. Dur bir arıyorum, videoyu öyle başlatıyorum. Arkadaşlar bizim berber dükkanı açmış. Usta yok, eleman var. Hani usta nerede?
Usta nerede? dokuz gibi geliyor abi.
dokuzda gelen usta mı olur ya? Usta dedin erken gelir. Bak bir sürü lastik aldım. Yine karpuza devam bugün. Bu bizim berberin çırağı. Usta işe dokuzda onda gelir mi? Usta erken gelir. Çırakla beraber dükkan açması lazım. Öyle iş mi olur ya? Allah Allah. Bir gün vlog çekelim dedik, yok berber yok arkadaş.
Plaket aldın mı abi?
Tıraş yok. Plaket yok da. Plaket ayın yirmi dokuzunda. Evet arkadaşlar yüz bin aboneye geçtiğimiz için yüz bin abone plaketimiz geliyor ya. Sürekli sorup duruyorlar. Daha gelmedi kardeşim ya. Plaketi de çalmaya kalkmayın ha.
Çalmayız abi herhalde.
Berber de yok. Berbere de pusu gelebilir her an. Ama bugün gelmez tabi. İsterseniz gelir. Berberin dükkan böyle. Dolapta şey, bir şey yok mu? Yandık. Getir oradan soda moda bir şeyler getir ya. <laughs> Ne var ne yok getir, topla. Para saymadım ya. <laughs> Arkadaşlar ben içeyim, içiyorum, geliyorum hemen. Arkadaşlar çırağın bisikletini çaldım. <laughs> Öyle bir tur atıyorum. Berberin evine varıyorum. Çabuk getireceğim onu. Çabuk çıksın ya. Keyfini mi bekleyeceğiz? Hayırdır ya. Bak rüzgardan saç nasıl dağılıyor. Benim param yok kardeşim. Beni tıraş et diyeceğim ya. Ben tıraşa gelin diyeceğim. Bedava tıraş. <laughs> Oo, lambır lambır. Dın dın dın. Da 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 da.
Evet, berberle yolda karşılaştık arkadaşlar. Berber bak, gel, gel lan buraya. Gel lan buraya. Bisiklet turu yaparken berberin yanına varıyorum zaten. O bağır ol ha. Sen neredesin kardeşim ya? Hadi yarış. <laughs> Vay gitti vay. Hemen bastı gitti. Motorla yarıştım. <laughs> Saç ne oldu lan rüzgardan? Of. Şeye, neye döndüm? Benzetemedim. Siz benzet. <laughs> Ay ay. Neyse arkadaşlar hemen videoya giriyorum berbere varınca. Şimdi benim param yok. Veresiye yazıyor mu, tıraşı yazmıyor mu?
Hemşerim veresiye tıraş mı?
Olmaz olur mu kardeşim ya? Berberlikte yeni dönem başlasın. Veresiye de yazılsın artık.
Abi niye yazıyoruz? Biz ne kazanacağız ki? Veresiye yazalım abi.
Para yok, para para. Bak sürekli geliyorum buraya.
Abi paran olunca gel o zaman. Niye şimdi geliyorsun ya?
Adam haklı beyler, paran olunca gel diyor. Görüşürüz kardeşim, Allah'a emanet. Evet, elemana sabah sabah iş çıkartıyor. İş yokken iş çıkartıyor, yerleri sulatıyor. Ne gereği var sabah sabah?
Boş duranı Allah sevmez.
O da doğru, boş duran Allah sevmez. Çalış lan. Islat şuralarda sula, bir diye doldur. <laughs> İyice gaza geldim ben de. Boş duran Allah sevmez dedi, beni de çalıştırıyor. Geldiğime geleceğime bir pişman etti. Sabah sabah ilk müşteri de geliyor. Evet, ilk müşterimiz tıraşı yapılıyor. Eleman orada izliyor. Yakından bak, bana bakma da öyle bir şeyler. Bana bakıyor, beni izliyor ya.
Bak lan.
Şiddet yok, şiddet hayır. Çırağa şiddete hayır, doğru mu? Sesin çıksın oğlum, korkma lan, ben varım, bir şey diyemez. <laughs> Usta takmıyor, çırak takıyor önlüğü. Çıraklara mı yaptırdın önlüğü?
Evet kırmış. Berkan bir kahvaltılık al da geleceğim.
Hava. Ben tıraşı yazdırayım diyorum, bu kahvaltı ısmarla diyor.
Çok şey kaçırdı.
Benim saç sakal da iyice büyümüş, birbirine girmiş. Bedava tıraş yolları aranıyor. Evet, berbere kahvaltımızı ısmarlattık. Tıraşı bedava getirmedik de kahvaltı bedavaya geldi. Aslan kardeşim benim be, seviyorum bu adamı. Böyle bedava işler oldu mu severim.
Yaktı oğlum lan.
Ya lan çok güzel.
Hadi soğutup getirdi oğlum adam ya.
Üfleyeyim mi seni?
Kahvaltımızı yapıyoruz, geliyoruz.
Hocam deniyor lan.
Evet arkadaşlar, şu an bir de short videosu çekiyoruz. TikTok'ta gördük, hemen çaldık. İçerik çaldık, çekiyoruz hemen. Short videosu. Kameraman bu. Başlayalım. Videoyu çektiğimiz zaman buraya da koyacağım. Evet arkadaşlar, vergi dairesinden beklediğimiz mail gelmedi. Şimdi otobüse binip köye gideceğim. Otobüse geldim. Otobüse bineceğim, köye gideceğim. Otobüs yok. Köye inince görüşürüz. Evet arkadaşlar, kahveye gelmedim ama şu an kahveye çıkıyorum. Size şöyle Hasan Dağı'nı falan göstereyim dedim. Burası Hasan Dağı. Böyle burası bizim köy. Köyümüzün yolları. Böyle arkadaşlar. Hadi şimdi kısa göstereyim Hasan Dağı'nı falan, net görün. Kahvede tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, kahveye geldim. Boşları topluyorum. Kahve kalabalık. Şöyle göstereyim kahveyi. Şöyle. Oyun oynuyorlar, konuşuyorlar yaşlı emmiler. Öyle. Temizliğe falan başlayacağım birazdan. Temizliğe başladığımda çekerim tekrardan. Diyeceğim de kapatmadım. Durun bir saniye. Kalabalık sesleri dinliyorum. Evet arkadaşlar, bir günümüz genellikle böyle geçiyor. Evet arkadaşlar, gün sonunu getirdik. Eve geldim. Yatağıma uzandım. Videoyu beğenmeyi, güzel yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Seviyorum hepinizi. Yes.